Merhaba arkadaşlar, Tom oyununda nasıl seyirci moduna geçilir? Bakın seyirci modundayım. Hiçbirine vuramıyorum. Böyle sonsuza kadar gidebilirim. Çarpamıyorum. Parayı bile alamıyorum. Aha! Geçti. Aa hayır, geçmedi. Boşlukta yürüyorum şu an. Havada uçuyorum. Nasıl yapacağınızı söyleyeyim. Buraya gelip burada ölürseniz, burada yere düşüp ölürseniz, canlan derseniz havada uçacaksınız ağaçların orada. Uçacaksınız, uçacaksınız en sonuna kadar. Aa, geri git geldi. Sonra şey oluyor. Aşağı indiğinizde hala orada oluyorsunuz ama bir anda yok oluyorsunuz. Bakın süper gücü alamadım. İçinden geçip duruyorum. Kalkanı bile alamıyorum. Paraları toplayamıyorum. Sonsuza kadar gider bu. Aha, burada vurabiliyor muyum? Vuramıyorum ki. İçinden de geçiyorum. Tüm engellerin içinden geçmece. Geç geç, hepsinden geç. Oho, çıksanız ne olacak ki? Seyirci moduna geçtim ben. Sonra havada şey, bakın burada geri geliyormuşsunuz gibi oluyor ama sonra siliniyorsunuz tekrar. Diyelim burada yere düşmeniz gerekiyor. Düşmezseniz olmuyor. Bu zıplama yerinde aşağı yapıp yere düşerseniz ve canlanırsanız böyle sonuna kadar, buranın sonuna kadar uçacaksınız şeyle. Tutup uçtuğumuz şeyle. Aşağı inince de seyirci modunda oldunuz bile. Tamam. Bakın burada geri geliyorum ama yok oluyorum. Oyunun bug'ı. Portaldan bile geçemiyorum. Ve boşlukta yürüyorum. Boşlukta. Tekrar yapacağım şimdi. Pes etmek istiyorum. Size nasıl yapıldığını göstereceğim. Bakalım sadece tek denemede mi oluyormuş. Hızlandım. Hızlı yürümeye başladık şimdi. Portaldan geçmeyeceğim. Burada oluyor çünkü. Burayı kıracağım. 2, 4, 6. Süper gücümü alayım tabii ki de. Sinyal yayıyoruz. Yukarıya çıktığımız yer geldi mi çalışacak bak. Bekleyeyim. Gelsin hadi orası. Oraya gelince yapabilirsiniz. Aa, tekrar bir süper güç. Tamam.
Bakın şimdi çıkacağız. Orası gelse göstereceğim. Tamam, böyle oldu. Daha üste çıkmadık. Bu arada burada değil. Burada yaparsanız olmayabilir. Hadi gelsin. Aha geldi. Çıkıyoruz buradan yukarıya. Bekleyelim birazcık. Sarmaşıklı yerler gelsin. Tamam. Burada. Dur. Bir, iki kere arka arkaya sarmaşık. Hadi gel, gelir inşallah. Ya gelse ya. Aa, tamam ilki. Yok. Hadi bir sonrakinde deneyim. Tamam gelmedi ama bir sonraki turda gelir. Ya da belki bu turda ölmezsek gelir. Eğildim. Tamam, süper gücü aldım. Bunu öldürelim. Bu da ölsün. İkisi ölsün. Bu da ölsün. Hadi sen de öl. Hadi yukarıya çıkalım ya. Tamam, vuralım. Çat öldü. Hadi yolu aç bana. Sarmaşık ama burada olmaz. Sen bir öl. Aha geldi mi? Aha geldi. İnşallah iki kere arka arkaya tutunduğumuz yer gelir. Eğildim, zıpladım. Buralardan zıpladım.
Tamam hadi. Aa! Of ya. İkinci kez oluyor bu. Ya iki kere arka arkaya sarmaşık gelsin ya. Hayır, portaldan geçmem. Gözükmeyen yerlere kokonat atıyor. Az önce onun yüzünden öldüm. Yani Hindistan cevizi. Hayır, oh, son anda zıpladım. Şuradan da zıpladım. Eğil. Zıpla. Tamam. Buradan geçelim. Hadi gelsin artık. İki kere arka arkaya sarmaşık çok zor olamaz. Bu kadar zor olamaz. Hadi. Ya hadi ya. Tamam, ilki. Aha, ikincisi. Öleceğim şimdi. Öleceğim. Öldüm, tamam. Canlandım. Çalışmadı. Sanırım orada çok zorlamıştım. Bayağı zorlayınca sanırım çalışıyor. Ama siz denemeyin. Boşuna gidebilir şeyiniz. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.